E-faturada faturalarınız özel entegratör olarak bizlerin mali mühürüyle Gelir İdaresi Başkanlığı'na ulaşıyor. Elektronik defterde gerçek kişiler elektronik imza, tüzel kişiler mali mühürünü kullanarak Gelir İdaresi Başkanlığı'na elektronik defterlerini gönderiyorlar. Evet, sunumumuz bitti aslında. Vakitte galiba güzel kullandık. Açtık mı biraz?
Biraz daha vaktimiz var. Eğer devam edeceğimiz nokta varsa devam edebiliriz.
Evet, bir beş dakikalık.
Lütfen, tabii.
E, fatura defter ve arşivi bu şekilde özetleyebiliyoruz. Şimdi burada neden F I T Solutions diyoruz sunumda ama şöyle de diyebiliriz aslında. E, doğru özel entegratörü seçmek önemli bu noktada. E, çok kısa bir beş dakikada burayı da hızlıca geçeceğim. Biz F I T olarak Türkiye'de e-faturada ilk onay alan özel entegratörler arasındayız. Birçok e-üründe de ilk özel entegratörlük unvanı taşıyoruz. Bugün Türkiye'de Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bugün itibariyle sisteminde geçen, gelen ve giden fatura olmak üzere yüzde altmışına dokunuyoruz. dokuz buçuk milyon faturadan bahsediyoruz arkadaşlar bugün Türkiye'de. Birçok E R P sistemiyle entegrasyonumuz olduğunu anlatıyoruz. kırka yaklaştık E R P tecrübemizde. S A P, Logo, Netsis, C P M, Microsoft, Oracle, Nebim, Mikro ve aklıma gelmeyen birçok bizim, benim ilk kez duyduğum, özellikle bölgesel olarak, sektörel olarak kullanılan birçok E R P programında entegrasyonumuz var. Şimdi soru şu oluyor. Ben bir E R P sistemi kullanıyorum. Benim bir kağıt fatura dünyam var. Bu fatura dünyasını bozmadan hızlıca elektronik faturaya geçiş yapabiliyor muyum? Yapabiliyoruz arkadaşlar. Biz masa üstüne kur-, kurduğumuz adaptörle sizin kullanmış olduğunuz E R P'den web servisle faturaların o ekrana gelmesini sağlıyoruz. Ve o ekrandan bizim özel entegratörlüğümüzde faturaların Gelir İdaresi Başkanlığı'na taşınmasını sağlıyoruz. Türkiye'de e-dönüşümün lider şirketiyiz. Tüm sektörlerde sektörlerin liderleriyle çalışıyoruz. Açıklanan Türkiye'nin ilk en büyük iki bin şirketinin yüzde yetmişine hizmet veriyoruz.
Ve bu anlamda aslında sadece Türkiye'de değil, lokalde, globalde de tercih edilen bir firma konumundayız. B P, Shell, Apple, Exxon, Unilever, P and G gibi dünyanın devleriyle de çalışıyoruz. Türkiye'de bütün holdinglerle çalışıyoruz. En büyükler bizi tercih ediyor ama dört yüz elli dört nolu tebliğ ile, genişleme tebliğiyle biz KOBİ sınıfındaki tüm müşterilere de bulut teknolojisiyle ürünlerimizi sunuyoruz. Dolayısıyla bu noktada hiçbir koşulda mükellefleri korkutmasını istemediğimiz için bunların artık aylık fatura başı kuruşlarda olduğunu, aylık ödemede de bir fatura tutarı kadar, bir telefon faturası, elektrik faturası tutarı kadar olduğunu söylüyoruz. iki bin on beş yılında biz Ar-Ge merkezi onayı aldık. Ar-Ge merkezi olduk. yüz otuz yediye yaklaştık çalışan sayımız. otuzu destekte, destek ekibinde, otuz tane satış ekibi, satışçı ekibi arkadaşlarımız var. Ve geri kalan bütün arkadaşlarımız ise yazılım, ürge, ürünün geliştirilmesi, üzerindeki çalışmalar ve yönetim kademesi olarak Türkiye'de hizmet veriyoruz. İ N G Bank ve Turkcell, Turkcell'den bahsettim. İ N G Bank Türkiye'nin ilk özel entegratör bankası, stratejik ortağımızdır. İ N G Bank bugün bizim size anlatmış olduğumuz bu ürünlerdeki yazılımımızı, bizim altyapımızı kullanarak müşterilerine gidiyor. Turkcell'deki işbirliğimizden bahsettim. Burada elektronik dönüşüm referanslarımız var. yüz elliye yakın firma var burada arkadaşlar. Aslında çok daha fazla firma var ama bu referansların yayınlanması konusu izinlerle oluyor bildiğiniz gibi. Ee, Türkiye'nin birçok büyük şirketini burada görüyorsunuz. Biz F I T yönetimi olarak İstanbul'da mali müşavirlere özel bir kampanyayla gidiyoruz. Diyoruz ki biz yapılan bu etkinlikler sonucu bize gelen, kapsama giren tüm mükelleflere iki yüz e-fatura, sınırsız e-defter ve e-arşiv hizmeti on yıl saklama dahil olmak üzere ayda doksan dokuz liraya hizmet veriyoruz. Bahsetmiş olduğumuz teknolojiyle, güvenli ortamla, güvenilir bir şirket yapısı ve stratejisiyle bu hizmeti veriyoruz. Şimdi şöyle bir soru geliyor. Giriş ücreti ödeyecek miyim? Hayır, ödemiyorsunuz.
Ben üç tane fatura kesiyorum, beş tane fatura kesiyorum ama Gelir İdaresi Başkanlığı'nın portalinden destek al-, alamıyorum. Süreçlerim tıkanabiliyor, faturamı U S B ile mali mühürü bilgisayara tak-, takıyorum ama beni bekletiyor. F I T portal kullanmak istiyorum. Yarın itibariyle mali mühürü olan tüm mükellefler bu uygulamaya geçiş yapabilirler. Sunumun başında bahsettim. Mali mühür başvurusunu sizler yapıyorsunuz. Ama elektronik fatura kapsamına gireceğim deyip F I T Özel Entegratörlüğüne gelen her müşteriye biz şunu söylüyoruz. Mali mühür başvurusunda operasyon ekibimiz destek oluyor. Yasal zeminde sizin yapmanız gereken bir başvuru süreci olduğu için mali mühürünüzü alıyorsunuz. Bize bunun bilgisini geçtikten sonra biz uygulamaya hızlıca sizleri geçirmiş oluyoruz. E R P sistemi kullanan mükellefler. Piyasada eminim ki görüştükleri firmalar olmuştur. Biz E R P sisteminde entegrasyonla bu süreçlerimizi yönetmeye çalışıyoruz, yönetmek istiyoruz denildiği zaman bize bir fiyat teklifi geliyor. Bu rakamların yüz katı rakamlarla önümüze geliniyor. Bu durumda ne yapıyoruz? Adaptör uygulaması için bir kereye mahsus bir ücret ödüyorsunuz. Elektronik fatura kullanıcısı logo kullanıyorsa, mikro kullanıyorsa, Nebim kullanıyorsa masa üstüne kurulacak adaptöre üç bin T L para veriyor. üç bin T L'yi verdikten sonra bu adaptörün sadece yıllık yüzde yirmilik bakımını ödüyor. Bunu E R P sistem kullanan meslektaş, meslek mensubu arkadaşlar bilecektir. Her lisanslamanın bir bakım, e, oranlaması oluyor. Neden alınıyor o bakım? Ürünün güncelleştirilmesi, desteğinin verilmesi, G İ B'in sunmuş olduğu versiyon değişikliklerinde de o güncelleştirmelerin hızlıca yapılması için. Sonrasında E R P sistemi kullanan bu mükellefler de aylık bu rakamlara faturalarını elektronik ortama taşıyabiliyorlar. Arkadaşlar umarım sıkmamışımdır. Benim sunumum, e, burada sonlanıyor. Şimdi bir soru cevap seansı yapabiliriz isterseniz. Soruları olan arkadaşlar olabilir.
Sonrasında çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sorusu olan varsa memnuniyetle cevaplamak isterim.
Arkadaşlar e, malumunuz bildiğiniz gibi sadece envanter defterini tasdikletmeyi unutmuyoruz. Y M ve kebir olarak e-faturadayız, e-defterdeyiz, özür diliyorum. Envanter defterini muhakkak tasdikletiyoruz. Bu arada hemen Kenan Bey'e ben bir soru iletmek istiyorum. Bu aşamada e-naylon fatura olacak mı acaba?
Güzel.